Merhaba arkadaşlar, benim YouTube kanalım. Bu kanalın ilk videosu. Bu videoda size çekiliş, ilk videoma özel yaptığım çekilişten bahsedeceğim. Ve Team of the Season geldi oyuna, ona bakacağız beraber. Team of the Season geldi, evet. Uzun zaman sonra, etkinliksiz bir dönem sonra Golden Week. Ardından da Team of the Season geldi. Kanalda 10 milyon coinslik bir çekiliş yapacağız. Bu çekilişe katılmak istiyorsanız kanala abone olup girmeniz, kanala abone olmanız ve video like atmanız ve yorumlara da Instagram adresinizi yazmanız yeterli. Instagram adresinizin yazmanızın sebebi de DM'den size mesaj yazacağım. Oradan açacağım şeyi. Şimdi bir maç yapalım. Evet, kanalın özetini size şöyle anlatayım. İlk videomuz olarak. EFL'yi yükledim. Burada topluluk var. Topluluğu da bitirdikten sonra bir şey kalmıyor. Bakalım. Girelim maça. Eğer Tots'u her gün oynarsanız bir hesaplama videosu gelir belki salı günü. Salı günü çekilişin sonucunu da açıklarım ve bu Tots'la ilgili bir bilgilendirme videosu da atarım belki. Eğer büyürsek, yani büyük bir kanal olursak başka şeylerden de video, oyunlardan da videolar gelir. Belki konser falan olabilir. Lokomotiv Moskova'nın kalecisi. Evet, Tammy Abraham. Çok iyi bir kafacı inşallah. Bunu kare çıkarmaz derken çok kötü bir kafa. Dakika 87. Taç. Neyse, bir gol atıp uzatmalara bitirelim maç. Bazıları hep çoğunlukla kolay ama bazıları gerçekten zorlayıcı. Sancho bitirdi. Jadon Sancho. Ve maç galiba uzatmalara gitti, bilmiyorum. Belki de evet, aynen uzatmalara gitti maç. Maçı böyle oynayalım bakalım, bitirelim. Korona var bu dönem. Dışarı çıkmamaya çalışıyoruz. Biz de oturuyoruz evimizde. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da, çekilişimize katılmak istiyorsanız abone olup like atın. İlk videoma özel tabii 10 milyon coins vermeyi düşünüyorum. Belki kuzen kazanmıştı.
Şimdi Sancho ortasını açtı. Abraham gerisinde kaldı. Abraham bitirdi. Tammy Abraham. İleri günlerde başka çekilişlerimiz olacak. Hesap çekilişi falan da olmayı düşünüyorum. Haftada bir falan yapalım. Sterling'e geçti. Sterling. Kaleci gerçekten iyi. Yani tutulmayacak topları tuttu. Abraham, Maguire yine kaleci ya. Bu nasıl bir kaleci? Bırakmıyor. Bırakmıyor. Şimdi Sancho'ya bak. Benim korner tercihlerim çok iyi. Sterling'i alıyorum. Sancho alıyor. Falso bir vuruş yapıyor. Kaleci tutuyor. Bu kaleci bir şey yemedi gitti. Sabahtan beri tutuyor. Bu nasıl bir oyun arkadaşım? Çekilişe katılmayı unutmayın. Oynayacaklarınız iyi bence. Saliba açıklama şimdi. Biraz daha katmayı düşünüyorum. Umarım net bir geçiyor. Hiçbir değil arkadaşlar. Ben için başarılar arkadaşlar. Yapamadın arkadaşım. Neyse Maguire bitir. Maguire dışarı vurdu. Hiçbiri kafa vurmayı bilmiyor. Böyle düşünüyorum. Abraham'ın sert kafası var. Nasıl bir kafa? Topa dokunuyor. Seviyor topu, seviyor. Tam vurmuyor topu, seviyor. Şimdi ortasını Sterling. Nakamura olmadı. Severim hızlı. Önüne kat gidiyor topu. Kimse geçemiyor. Ve bir klanı da kurmayı düşünüyorum. Klanda gelip her gün şey yapacağız. Turnuva her gün yani. Zidane'ı almak isteyenler gelebilir. Turnuva hiç bir gün geçmeyecek. Şu klandan çıkalım. Yeni bir klan kuralım. Şimdi ayrıl diyelim. Ben de coins çekiyorum. Yani top zaten çok zor lig adı. Açıklama.
Ton. Tamam. Türkiye gereken taraftar yok. Tamam. Dik logosu. Şu iyidir. Her gün turnuva olacak Zidane için. Her gün savaşacağız. Devam et dedik. Ben de almayı düşünüyorum. Bazılarını tamamladım, bazılarını tamamlayamadım. Evet. Takımıma gelelim. 105 gen 170 kimya bir takım var. Şöyle Lo Celso gerçekten çok iyi bir sağ orta saha. Tavsiye ederim. Sancho'yu anlatmaya gerek yok. Nakajima'ya da yani ihtiyacım vardı, koydum. O kadar önemli bir şey değil bu Nakajima. Raman vardı normalde orada. Ama şu an kullanmadığım için onu çıkardım, sattım direkt. Nakajima var burada. Çok ucuz, 300-400 bin falan. Abraham. Sterling zaten Çağlar Söyüncü, milli gurur, Türk duvarı. Hendrik, Cook, Elvedi. Elvedi'yi de satacağım. Ve Maguire Team of the Season. Tek Team of the Season oyuncu ve Justin. Fazla bir kaleci de yok ama Almanya Ligi lazım da bana. O yüzden kullandım onu. Tamam. Ve ligi de kurduk. Ligde turnuvalar olacak. Lig turnuvaları yapacağım. Belki canlı yayın açarım. Belki oradan lig turnuvaları yapar ve kazananlara coins falan gönderebilirim. Bakacağız artık. Şimdi bir tane de karşı atak atalım ve bitirelim bu videoyu. Fazla oynamıyorum karşı atağı. Efsane 1'e çıktıktan sonra oynamadım. Belki dünya klasmanı falan olabilirim. Girerim belki oralara. Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılın. Yorumlara Instagram adresinizi yazmayı unutmayın. Evet, bizim takımımız 105 gen 170 kimya. İnşallah zor bir takım gelmez. Bizden iyi takımı gerçekten iyi. Benzema, Grealish falan var. Oraya bakalım. Sterling yok, böyle başlamayı tercih ediyorum. Yaptı be. Orada topu önüne kattı. Maguire, güveneyim mi sana? Nakajima. Nakajima. Hatasını düzeltti. Abraham. Bir yapıyoruz.
Nakajima arkasında. Serbest vuruş. Yine kötü bir vuruş yaptık. Evet. Top kalenin içine gidiyordu ama gol olmadı. Nakajima. Nakajima. Üçüncü gol geldi. Belki kazanma şansı var. Nakajima orada Savaş. Nakajima. Nakajima. Evet. Bırakmıyoruz. 107 gene karşı kötü bir vurdum. Yine Sancho'da kötü vuruyorum. Carvajal. Kazandık ama kazandık. Tamam. Bu videoluk bu kadar olsun. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Bye bye.